YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Senin ne işin var burada?
Boşanma teklifini kabul etmek için geldim Mustafa.
Ne?
Ama bir şartım var.
Ne şartıymış o?
Eğer hayatından çekip gideceksem, ölene dek seni hatırlatacak bir hediyeyle gideceğim.
Ne istediğini açık açık söyle Gonca. Lafı dolandırma.
Senin çocuğunu doğurmak istiyorum Mustafa.
Maria?
Mustafa. Senin için yaptım Mustafa. Biliyorum, sana söylemem gerekirdi. Haber vermeliydim. Ama oradan çıkmanı o kadar çok istiyordum ki. Doğru dürüst düşünemedim işte. İstemeden seni kırdım. İncittim. Üzdüm. Bunun için çok üzgünüm Mustafa ama senin için yaptım. Dün gece olanlar hazmetmeye çalışırken bunu da düşün olur mu? Çünkü ne olursa olsun. Ama ne olursa olsun hiçbir şey beni senden vazgeçiremeyecek.
Maria. Maria. Maria nereye?
Evimize. Orada bekleyeceğim seni.
Mustafa.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.